Anlatmak zor. Kendimi yıldızlar altında, Instagram yorumlarında. Gerçek kim gördük en sonunda. Yazmak zor. İstediğimi dislerim çocuk, konuşma hakkımda. İşler değişti aslında. Saygıyı satın al ve pompala. Gerçeği söylesene onlara. Çok varsa dağıtsana milyonlara. Sen git şarkıyı sarışınlara yaz, benden gelsin delikanlılara. Sana gerçek bir şey söyleyeyim, kolay lokmasın, çarkta faresin. Sen sen ol, büyük laflar etme, çıkamazsın telefonlarıma. Sen rapçi değil gibisin, şirketler önündeki dilencisin. Beni yakalayacakmış, sen az siktir oradan, gerçek değilsin. Nasıl olduysa göz önündesin, bitmenin eşiğindesin, düşüştesin. Yarattığım hikayenin esirisin. Fanında varmış üzülmesinler. En taşaklı rapçiniz de gelse hafif makinalı bir silah. Ey, yapıyorum iki arada bir derede bu rapi, sataştım da kara mizah. Ey, çünkü senden olmazdı ki zaten Avrupa yakasına ilah. Ey, tarıyorum İzmir'den beni konuşur İstanbul, Ankara. Baştan başlayalım. Sarbaşa, ver kameranı çek sağ, o güne dön. Altında G kasa, geç kırmızıda, çekmek yasak. Spinat şehir ortalarında ve yüksek binaların arasında. Telefonlar kapalıdır akşam, arasınlar ulaşamasınlar. Peşimdeki polisi mahalleme kadar peşime takıp bütün komşulara dinletebiliyorum. Bu siren müzik değil, şehir dışına sürüp önümü temizlemek ile geberemiyorum. Açsana baba telefonu sana diyorum. Kaçabileceğin yere bilebiliyorum. Haritayı başına sonuna biliyorum. Gidebileceğin yere senden önce gidiyorum. İbremin sonuna dayadım önüme göre gaz pedalına daha fazla basabiliyorum. Limitim yok, teker teker soluyorum. Dikiz aynasında görebiliyorum suratını. Bizdeki lastik izi benzemez yaralarına, senin avantajına değil bunu biliyorsun. Takımın kaptanı değilim, eninde sonunda geçerim bir gün köpek balıklarıyla okyanusu. Değilim robot. Hey.